Ne yaptın ya? Ne yaptın abi ya? Amına koyayım. Kanka arabanla koydun.
Birader sen 2 saattir niye önümüze kuruyorsun ki ya? Ha şey için değil mi bu? Sen cam filmi takmaya geldin. Evet sen cam filmi takmaya gelmişsin. Nasıl ya? Ne bayağı ne anlatıyorsun lan sen? Ha. Sen onu siktir et, ben sana tamir edeyim. Yok işte cam filmi takayım ben sana.
Abi o racon kesiyorlar hocam, racon satış, racon satış.
Ya Sentinel boş yapma.
Abi o racon kesiyor abi. <laughs>
Ben seni kenevirde daha dün düşürmedim mi lan? Yok lan.
Sentinel devam et ananı devam et
Senin
Oo.
ananı.
Hocam ilahi güçlere size dua açtılar ama neyse.
Oo.
senin adın ne? Senin adın
Benim adım mı?
Ne lazım sana? Sana ne lazım? Bana böyle ne lazım?
Kuzey.
Ay senin adın ne? Senin adın ne? Ben
Söyle abi.
Ya sana ne lazım?
seni birine benzettim.
Sana ne lazım?
Yapıyor.
Sana ne lazım?
Costa şu köpeği alsana kanka.
Sana ne lazım?
Hangisi? Bu mu?
Ya Sentinel köpeği devam etsene.
Şu sana lazım diye konuşan çocuk çok ses
Köpek mi? Yok
Şu benim
çıkıyor abi.
sen kendine.
arkadaşım kanka.
Lan!
Oo bak bak ne yapıyor Allah'ın köpeği.
Yemek var mı? Yemek var mı?
Bak amına koydum.
Yemek var mı?
Bak.
Siktir et.
Amına koyayım.
Siktir git abi.
Yemek var mı? Yemek.
Jetlerim seni amına koyayım.
Abla yemek yemek.
Bombalarım seni. Amına koyayım bana niye vuruyorsun?
Sen bana mı vuruyorsun?
Lan aracının amına koyarım ha seni.
Yemek var mı? Ölüyorum.
Dur lan yerinde sen.
Bir tık işim var kanka. Sonra yemek
Dur lan yerinde. Dur lan yerinde.
ver. Silah çekme, silah çekme.
Aldım aldım.
Pardon kanka. Ben vurmadım
Kanka. Silah çek.
ama. Selef silah çekme yerine silahı.
Gel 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 kanka gel. Gel gel gel. Gel.
Discord mikrofon aç. Discord mikrofon aç. Videom varsa aç.
Salsana kanka sen bizi ya.
Bekle bekle, bunların anasını sikeceğim. Bekle şimdi. AK de
Aa, ne yapıyorsun? Diyemcik mi oynuyoruz? Oo kardeşim Aras Kargo aç kapıyı diyorsun. Hmm, anladım. Anladım anladım. Anladım ben. Hı hı, hı hı, hı hı. Benim de açık, merak etme sen. Okey. Aha, DM yazmayı bilmiyordu.